Neşe Çiftliği'nin bir yeni videosuna
Hoş geldiniz.
günaydın.
Ne yapıyorsunuz ya?
0 500.
Biz yokken ne yapıyorsunuz? Ne yaptınız?
Devam etmek istiyorum ya. Ben çocukken hep Seda Sayan olmak istiyorum. Tövbe.
Bir haftada video yükleyemedik. Nasılsınız? İyi misiniz? Çünkü çok koşturmacamız oldu bu arada. Yani çok işlerimiz vardı.
Kışı bekleyin. Kışın düzenli video gelecek. Ama yazın gerçekten burası çok kalabalık. Almanya'dan abimler geldi.
Ama şu şaka yine gelir mi?
Ha.
Hindi kalabalığa girmiş ne demiş?
Neşe Çiftliği.
Ay. Bugünkü videomuzun asıl amacı, asıl hedefi.
Benim. Hedef ben miyim?
Bugün en son doğan Sakura'nın yavrusunun ismini öğreniyoruz.
<laughs> Bad hair day.
Verir misin? Şunu verir misin?
Ben var ya videoların konularını hiç bilmiyorum. Necip diyor ki ben şimdi şunu yapacağız, bunu yapacağız, böyle yapacağız diyor. Tamam diyorum ben.
Benim hedefimdir. Ben büyüyünce Şeydanur olacağım. O zaman ahıra doğru yavaş yavaş gidelim ve şu buzağımızı artık yavaş yavaş görelim. İsmini öğrenelim. İsmini de koyduk bu arada.
Evet.
Bu videonun tam burasına ismi koyma hikayemizi de belki paylaşabilirim.
Paylaş paylaş. Dağda doğan bu buzağımızın henüz ismi yok. O yüzden biz de bir oyun oynamaya karar verdik.
Çünkü arada kaldık.
Ben isminin Tarkan olmasını istiyorum.
Ben de isminin Maça olmasını istiyorum. Hayır, Tarkan ne alaka?
Bir önce dağda doğan buzağımızın adı Tarzan'dı. Tarkan Tarzan güzel.
<laughs>
Bir de Tarkan diye böyle eski filmlerde hani yine dağlarda şey yapan vardı.
He, atıl kurt.
Bir de Tarkan'ı da çok seviyorum o yüzden.
Ben de tam olarak bu vatandaş için Maça olmasını istiyorum. Annesinin ismi Sakura. Bunu buraya gelen Japon misafirlerimiz ismini koymuştu ve Japon kültüründen devam etsin istiyorum. Maça çayı var ya, o yüzden.
Şimdi ben kendi istediğim ismi bir kağıda yazacağım. Necip de bir kağıda yazacak. İkimiz de kağıtlarımızı alıp padoğun iki ayrı köşesine gideceğiz ve buzağı hangimize gelirse ismi o olacak. Yani ismini kendi seçmiş olacak.
So sad. Evet, hazır mıyız?
Hazırız.
Yaklaş da geçelim.
Tamam, ben de buraya geçebilirim.
Maça gel.
Gel oğlum, gel. İşte kuzu kuzu geldim gelince kapıma.
<laughs> Atıl kurt.
Ha, gel, gel anne, gel.
Yani bak gel.
Ben korkuyorum.
4 tane meme yaptım, gel. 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 Bir adım daha atarsa kabul. Gel. Gel.
Attı.
Bence de. <laughs> Aslanım benim. Aslanım benim.
Ya.
3 kere bana gelme girişiminde bulundu.
Bana yanaşmadı bile.
Sana maça. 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 Allah'ım.
Adımla benim güzel yok. Canım.
Kaçar. Durum. Sütçü geldi köyümüze. Sütçüyü göster. Açıl. Bak.
Elim nerede ya? Heh. Sütçü.
Ne yapalım şimdi biz sütçü.
Evet, ahıra doğru gidelim.
Hadi gidelim ama önce şurada abim bir şeyler yapıyor. Onun yanına bir uğrayalım mı? Birazcık size Necip kardeşinden bahsettiyse ben de biraz abimden bahsedeyim. Şimdi abim benim Almanya'ya gitmiş işçi olarak. Kaç sene ben doğmadan önce yani 90'lı yıllarda bu Almanya'ya göç edenler var ya, onlarla beraber. Ama köyü çok seviyor. Yani biz burada hiçbir şey yokken falan, benim dedemler falan hayattayken burada kalmayı çok severmiş ve sürekli dedemlerin yanında kalırmış. Kendi hatta dedem bir inek vermiş. Tavukları, ördekleri varmış. Çok seviyor bu işleri ve abim sabah çok erken saatlerde kalkıyor. 5'te falan kalkıyor. Bugün de ne yapmış bir bilseniz.
Ne abi?
Bizim hani 3 tane, daha doğrusu 4 tane beraber gezen horozumuz vardı ya. Takılıyorlardı. Bir tanesini arkadaşlarımıza vermiştik, Esengül'lere. 3 tane kalmıştı. Şimdi size onların son halini göstereceğim. Hiç üzülmedin mi?
Çok üzüldüm.
Abi ya.
Üçü birden gitti.
Cellat, yemin ederim cellat. Çok gösteremiyorum.
Tam olarak şu anda şunu öğrenmiş olduk. Bizim 4 tane kahvehaneye gider.
Anlattım onu.
30 tane horoz var.
<laughs> Annem de şeyi yani fiştekçisi. O istiyor. Çünkü biz böyle işler yapamıyoruz. Necip bu tavuk kesme işine karşı nedenini söyle. Çünkü o kişi olmak istemiyor. Hayatında bunu yapan...
Evet ya.
Bir dakika, ben çok kötü olmuş lan.
Horozun duruşu. Peki en son sahne neden yarım kaldı? Yani tavuklar kesilirken, Cem abi çekerken Şeydanur neden video yarım kaldı? Şeydanur bir anda öğürmeye başladı çünkü. Anlamadım.
Neden dedikodumu yapıyorsun?
Sen niye yamuldun?
<laughs> Ben başarabilirim sandım. <laughs> Başaramadım.
Başaramadım.
Ben böyle şeyleri görmeyi sevmiyorum ya.
<laughs> Ve ahırımıza geldik bakalım. Haydi şu güzel.
Burası boş.
Burası boş. Onu açıklayacağım. Şimdi kimse rol çalmasın. Kimse rol çalmasın. Ay ay ay. Günaydın, selamun aleyküm. Hola.
Hola.
Oğlum.
Oluşko.
Heh, bak kalkar saygılı çocuk.
Maça.
Daha ismini söylemedim, dur.
Videoda paylaştın ya.
Ha, evet ismini söyledik. O zaman sen bir söyle bakalım. İsmi ne oldu?
Maça.
Görmüş olduğunuz usuller ve kaideler sonucunda ismini Maça koyduk. Hani güzel de oldu. Sakura bir Japon kültürü, artık böyle bazı annelerinden isimleri devam etsin istiyorum. Yani soy hattı belli olsun diye. O yüzden Japon kültürüne ait Maça oldu. Yakıştı da bence. Maça kızı sinek valisi.
Kız değil ama erkek. Erkeğe ne kız ismi taktın sen?
Maça maçosu.
Maço.
<laughs> Evet, şimdi hemen şöyle hızlıca bakalım.
Maço.
Size daha fazla burayı da çekeceğim zaten de.
Bu arada Aynur'un bayağı yaklaştı doğumu. Onu da şimdi gösteririm. Şu an 4 tane hayvanımız dağda. O yüzden yan taraf boştu. Onlar kim? Zeytin, Eyşan, İnci ve Neşe. Gelmediler. O yüzden tüm hayvanları içeri aldım. Normalde bir haftadır en son göstermiş olduğumuz elektrikli telle çevirdiğimiz yerde kalıyorlardı.
Necip.
Ne oldu oğlum? Kokuttun ortalığı. Bilen bilir.
Ay bu sabah herkes el ele verdi, beni kusturacak.
Evet, Şeyda Nur'u bugün kustu Vaşo. Hayda. Evet, yayına ara vermek durumundayım. Yayına ara vermek durumundayım.
Ya çok kötü kokuyor. Bir saniye bir elimi yüzümü yıkayayım.
Abart. Yok ya.
Necip bir bok.
<laughs> Ya şu an buzağın kaka yaptı diye elini yüzünü yıkıyorsun, farkında mısın?
Buzağım kaka yaptı diye değil, sen o kokunun biliyorsun o kokuyu.
Yukarıdakilerin üstüne mi fazla geldi?
Evet. <coughs> Tamam bir saniye.
Öğretmenim Şeyda Nur tuvalet. Ay, tamam, ben yayına ara vereyim o zaman. <laughs> Hani bu hallerimiz görünmesin çok. Hadi. Maça biz gelmesek anneni unutmuşum. Heh. Emmeye başladı yavru. Bu arada niye şu an böyle yaptıysam size video yapacağım, anlatacağım diye. Bak şu anda bunlar annelerine gitmek istiyorlar. Sizi unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, herkes annesini bulsun. O değil senin annen. Evet. Evet, biri gitti. Aylin, o senin değil. O senin değil. İlk önce anneni emiyorsun. Sonra gelirsin buraya. İlk önce anneni emeceksin. Aylin yürü. Önce bunu emiyor. Sonra annesini emiyor. Çık oradan. Çık. Önce anneni em. Koş. Bak benimle oyun oynuyor. Lan çık lan. Çık. Çık lan. Hürrem al yavrunu. Lan şuna bak.
Tamam emsin.
Önce annesini emsin. Heh. Yürü. Bak şurada, bak bak bak, kaşınıyor bak. Evet. Görev başarılı. Bak. Onu bitirmiş demek ki yandan. Bak bak bak. Yok ya. İnanılmaz bir hayvan bu. Aylin var ya. Hadi bakalım. Neyse, Asya'da sütten kesilmiş olur yavaş yavaş.
Asya'ya bırakma o zaman. Haydi bakayım, ne diyeyim. Şu an durum bu. Hayvanları bir çıkaralım. Ahırı temizleyelim. Daha sonra buzağımıza odaklanalım. Bu arada göstermem gereken de ne varsa hemen şöyle bakayım. Aylin, Ayşegül bu arada. Maşallah diyeyim, çok güzel büyüyor. Boyu yaptı. Diğer buzağların yanında şu anda en uzunu o. Şöyle yapısı da gayet iyi gidiyor. İştah yerinde. Aynur'un doğumuna bakıyorum hemen. Yani dolduruyor şu anda. 3-4 günü var diyebilirim.
Bence daha.
Ha? Evet, bugün de olabilir.
Çünkü ben şunu fark ettim. Biz dolduruyoruz sütü. Birkaç doğumuna birkaç saat kala devasa bir hale gelebiliyor.
Evet.
Böyle görünüyor görünüyor, sonra doğuma birkaç saat kala böyle iyice gergin oluyor. Böyle, böyle.
Bu arada ben dün ahıra geldim ya akşam. Gazel ve Güneş'in karnı o kadar şişikti ki. Şu an nasıl, tekrar bakacağım. Bak şu an inmiş. Dün herhalde defne yediler, ormandalardı. Bak şu anda normal. Hemen şu yan tarafa videoyu bırakayım. Çektim çünkü hani az daha veterinerimizi arayacaktım.
O kadar.
Tabii tabii çok ciddi bir şişkinlik vardı karınlarında. Neyse şimdi sağımlarımız yapılsın. Etrafı temizleyip hayvanlarımızı dışarı çıkaralım ve buzağımızla ilgilenelim. O da zaten burada karnını doyuruyor. Çok sevimli bir görüntü gelecek. Onu da önden bilgisini vereyim.
Ne?
Ot koyuyoruz ya. Otun açılmasını bekliyor.
Ha.
Geliyor kıtır kıtır ot yiyor. Daha 10 günlük falan bu arkadaş. Şimdi şunun kararını verelim. Aynur'u dışarı çıkarıyor muyum?
Bence çıkarmayalım. Bak bugün de burada olmayacağız.
Bugün ahırda kalsın o zaman. Tamam. Aynur haydi bugün. Hey! Orada birbirlerine salça oluyorlar. Birazdan devam ediyoruz. Yalnız şunlara bir bakın. Bak nasıl kapışıyorlar. Bu öndeki suratı çamurlu olan Asya. Diğeri Aylin. Ay maşallah. Gececim sen de ne sütlüymüşsün. Seni sağsaydık bari biz be. Yani bu durum yaklaşık bir aydır böyle. İkisine birden bakıyor ve Aylin annesini emdiğinden daha çok geceyi emiyor. Vallahi sağsak sağılırmış gece. Aferin kızım sana. Evet, şimdi işi olmayanları dışarı çıkarıyoruz. Hava hafif kapalı gibi mi? Bulutlu şöyle bugün. İnşallah yağar.
Bak tam sağım yapılırken Eyşan'ın sesi geldi. Yavaş yavaş. Gel bağırma gel. Oğlum sen nereye? Maça. Maça. So sad. Hadi geç yerine. Çok erken. Geç, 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 geç. Bak annen. La oğlum. Bak erkek. La adam. Adamın oğlu geç şuraya. Lan. Heh.
Çılgın ya.
Heh, bu da buradan at. Arkadaşlar ne oluyor? Ayşegül.
Savaşta mıyız ya?
Şu an hiçbir buzağa hakim olamıyoruz. Eyşan gel. Gel. Artık harala gürelemiz bitti. Ve ahırdaki durumumuz bu olmuş oldu. Sakura ve yavrusu orada, şimdi oraya gidiyoruz. Aynur bugün içeride. Aynur burada gebe yemi yiyor samanın üzerinde. Bu kuru dönemdeyken özellikle saman yemesi çok daha faydalı gebe hayvanlar için. Burada da bu arkadaşlar yeminiz döküldü ama siz bulamadınız galiba. Dostlar bak burada yiyor bunlar. Kaya bir de sakin mi olsan oğlum? Bu ne hız? Hı? Gözüne ne oldu kız? Evet, Aylin de geldi. Asya dön bul oradan. Yağmur sen de dön bul. Asya da geldi. Evet, şu an buzağların hepsi yemine gelmiş durumda. Buradan da şuracıklardan kafalarını sokarak otlarını yiyecekler. Değil mi ustam?
Doğru.
Yoruldun mu?
Yok.
Övürmek ve kusmak dışında.
Yorulmadım.
Evet, şimdi Şeydanur hayvanları yemlerken Sakura'mız da burada. Ben de bu maçanın yanına geleyim bakalım ya. Maça. Oğluş, keyfin yerinde mi? Mutlu ediyor muyuz seni? Yani aslında göstereceğim göstereceğim dedim. Şimdi adam çişini kakasını yaptı. Sonra annesini emdi. Ama ot açıldı bak, ot yiyecektin sen. He? Ot yemeyi çok seviyor. Şu an aslında şöyle bir yönlendirsem oraya. Şu an dinleniyor ama. Bir hemen yönlendireceğim. Bir abiler ablalar görsün senin nasıl ot yediğini. Hadi. Sonra yine yatarsın daha akşama kadar. İşte annenin yanına bakayım. O fark etmedi. Yoksa her gün geliyor. Bak. <laughs> Şuraya bakıyorum seni.
Bak benim oğluma bakın, bir maşallah. Aferin Maça'ya. Annesiyle beraber burada 2-3 tane dal yiyor. Akşama kadar yetiyor ona. İçkisi yok, kumarı yok. Bir iki dal otu var. O da Tarzan'ın yolundan dağda doğanlar listesine alındı. Şimdi Aynur da tekrar aslında dışarıda doğurmasında problem yoktu ama bugün dışarıda olacağız açıkçası. Bir cenazeye katılmamız gerekli. O yüzden Aynur'u dışarı salmak istemedim. Normalde burada olsam ben tasmalardan sürekli takip ediyorum ama biz yokken içeride kalsın. Zaten kamerayı da ona doğru çevirdim. Gün boyu dışarıdayken de onu izleyebiliyor olacağız. Ona göre hızlı gelmemiz gerekiyorsa hızlı geleceğiz gibi gibi. Maça şu anda yaklaşık 10 günlük. Çok güzel bir çocuk. Ama şu anda annesinin sütünü daha bitiremiyor. Yani annesinin memelerinden ara ara süt damlıyor. Taş çatlasın bir haftası daha var. Ondan sonra diğer Aylinler gibi, Karacalar gibi semirmeye başlar annesini. Annesinin de keyfi yerinde. Biliyorsunuz zaten doğumdan sonra biz bir süre içeride tutuyoruz onları. Ki hani doğumdan sonra bu kilo kaybı ya da kondisyondan düşme oluyor. Onu biraz toplayalım diye. Şu an biraz enerji yüklemesi yapıyoruz yemiyle beraber. O yüzden en iyi ihtimalle bir iki hafta daha içeride diye tahmin ediyorum. Doğru mu?
Doğru.
Öyle. Oğlum yetti mi? Maça.
Maşallah.
Aynur da keyfi yerinde. Gayet iyi gidiyor. Karnı şu anda hani sol tarafa doğru o doğuma yakın aşağı indirir ya buzağı. Şu an tam o durumda. Dediğim gibi 3-4 gün falan benim öngörüm. İçinde güzel bir simental tohum vardı. Her seferinde söylüyoruz, yine sorulacak, yine söyleyeyim. Kabuğum diye bir simental boğa tercih ettik. Cinsiyetsiz. O yüzden yani Tarzan gibi güzel bir dana bekliyoruz. Tabii ilk önceliğimiz sağlıklı olması. Ama bu sıra malum hayvan da satamadık. Erkek doğurursa bizim için çok daha iyi. <laughs> Doğru mu üstadım?
Doğru.
Ne? Erkek mi yarıyor bize?
Vallahi erkek olsa bu iyi olur. Bence.
O yüzden merakla bekliyoruz bakalım. Ama bir sonrakinde inşallah şöyle bir niyetim var. Bu doğumdan sonra Şarole. Aynur'da Şarole deneyeceğim.
Hayır, Eren Hoca dedi.
He?
Eren Hoca bana bırakacaksınız dedi.
Yok. Kimseye bırakmam. <laughs> Eren Hoca'yı severim. Kimseye bırakmam. Boğa seçimleri çünkü çok fazla ne bileyim üreticimizin çok fazla önem vermediği konulardan ama aslında hayvancılığın şu anda Çok önemli bir parametresi bence. Yani buzağlar bu kadar para ediyorken, kazandırıyorken rastgele bir boğa sperması atmak çok mantıklı değil bence. Ha, burada maça şimdi şu anda hani ilk Tarzan gibi göze çarpıyor mu? Hayır. Ama arka bacaklarından ben ümitliyim. Maça da yine...
Ama düve çocuğu.
He?
Düve çocuğu.
Ya düve çocuğu, Karaca'dan, enişteden de şey çıktı ona bakarsan.
Eniştenin düve olduğunu bilmiyoruz ki.
Hayır, düvelikten değil, sen ilk doğum olarak mı söylüyorsun?
Ha.
Fark etmez. Bakalım, yani maçanın da geleceği güzel çünkü arka bacakları özellikle çok hoşuma gidiyor. Şimdi yine hayvanı rahatsız etmeyeyim ama daha kendisi gidiyor. Oraya yatamazsın ama. Oraya yatamazsın. Hey. Yatmaya hazırlanıyorsun sen. Hadi git.
Daha kapıyı kapat okuyacağım.
Bak şu arka bacaklarının falan güzelliği çok hoşuma gidiyor. Geleceği güzel bir boğa dana olacak o da. Ama işte şundan bahsediyorum. Buzağı var. 100 bin ediyor. Buzağı var. 50 bin ediyor. O yüzden bu bence önemli bir nokta. Aynur'da Şarole deneyeceğiz. Birkaç boğa ismi var aklımda.
Peki bunlar şeyin haberi var mı? Benim.
Sen ne istiyorsun?
Simental.
Ne?
Simental.
Daha simental simental ne yapacaksın? Her yer simental doldu.
Hayır, Aynur'a simental atmak istiyorum.
Tamam işte ben de onu diyorum. Her yer simental doldu. Ne yapacaksın?
Ya ben sevmiyorum Şorole'yi.
Şarole'yi mi sevmiyorsun?
Evet.
Beyaz hayvan. Hep demiyor musun ahırımızda beyaz bir hayvanımız eksik?
Hayır, onu sen söylüyorsun.
Doğru, ben söylüyorum. Neyse.
Yattı dedem.
Heh, kaldırdığım yere geri yattı. Maça böyle. İsminin hikayesi de zaten sizinle paylaşmışızdır şu ana kadar.
Hayvanlar saman özlemişler ha. Ot var, samanı yiyorlar.
Evet.
Bir de derler ki hayvanlar hep aynı şeyi yemek ister. <laughs> Katılmıyorum.
Bir ahır günlüğünün daha sonuna geldik bence.
Evet, bu ahır gününde emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Siz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Video bitiyor mu?
Video bitmiyor.
Ha.
Zaten sadece hikaye şurada kaldı şu anda. Eyşan gelmişti, gördünüz. Yukarıda Zeytin, İnci, Neşe,
O kadar.
üçü kaldı.
Evet.
Evet. Üçü kaldı. Üç tane hayvanımız var.
Onlar gelir, gelir, gelir.
Onların da zaten tasmasına ben baktım bu arada. Tam bu yukarıdaki güzel bir serin tepe var. Sevginin düştüğü yer.
Serin tepe.
Orada takılıyorlar şu anda. Birazdan susayıp gelirler zaten. Biz şimdi ahıra geçelim. Belki bu videoda Aynur'un...
Ahıra mı geçelim?
Öyle mi dedim? Özür dilerim, affedin.
Yoruldun mu biraz bugün?
Ben biraz fazla yoruldum bugün. Belki bu video içerisinde Aynur'un doğumu gerçekleşmiş olabilir eğer şanslıysak. Ki olsa bile kurgucumuz ve <laughs> direktörümüz Necip Özerkaya bunu bir başka videoya koyar. Doğru mu?
Çakalin yo, ben Fero King Kong.
Bu arada evin önüne geldim şu anda. Tam tahmin ettiğim gibi size bir şey göstereceğim. Az önce hayvanlar yukarıda dedim ya. Adamlar gelmiş buraya. Yatıyorlar.
Sularını da içmişler. Burada Cem abi onları sulamış. Heh. Zeytin niye ahıra gelmedin kızım? Biz seni ahırda bekliyorduk. Keyifler yerinde. Burada Neşe var. Ne kadar keyifli bunlar ya. Maşallah diyeyim. Şuna bak. Her şey yolunda mı? Kaldırmayacağım sizi çok. Evet. İyi yaşa. Zeytini korkudan zıplattın bu arada. İnci de böyle. İyi, sizinkiler zaten birazdan su içmeye gelir, birleşirsiniz burada. Kıpraşmayın bir yere. <laughs> Ya alemsiniz ya. Sizi çok seviyorum. Hayır, ahırdayken ben zaten sesini aldım. Bizimkilerin sesine benzeyen bir ses ama gelmediler. Dedim ki yanlış duydum herhalde ama ben biliyorum o Neşe'nin sesi. Bu arada birçok hayvanımın sesini biliyorum. Ayırt edebiliyorum. Bunlardan biri Gece, Neşe, Hayriye, Dosti'yi çok iyi biliyorum. Diğerleri biraz karışıyor ama olsun. <laughs> Gece boyu yavrularından ayrı kaldılar. Bak dışarıdalardı. Yeni geldiler. Var ya, köy yangın yeri şu anda. Sabahın körü. Kimseyi bu kadar rahatsız etmeye hakkımız yok arkadaşlar. Hadi gel. Gel gel, ben bırakmadım sizi dışarıda. Gerçi ben bıraktım. Bunlar gece geldi. 11-12 gibi, ben de ahıra almadım bilerek. Çünkü diğerleriyle beraber gelir diye. Çünkü dışarıda 11-12 tane hayvanımız var şu an. O yüzden kattılar. Köyü birbirine kattılar. Haydi gel. Haydi. İçeriden Karaca'nın sesine bakın. Bu senin değil.
Biz bunları sütten kesemeyiz.
Çok ilginç ya.
Ben sana söyleyeyim. Bunları sütten kesemeyiz.
Yani evde duramadık. Elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Dedik ki gitmemiz lazım herhalde. Kıyamet kopuyor.
Sen niye bağırıyorsun kanka?
Harbiden hayır ya. Seninki biraz hiç ikna olmadım yani. Hani sen şey gibi alsak da olur almasak da.
Dünyanın en psycho olaylarından biri ya. Ben bunları sütten kesmem kanka.
Şimdi dışarıda olan kimlerimiz var? Dosti tek başına geldi dün.
Selamünaleyküm.
Buzağlarımız burada. Bir de şu an göstermiş olduklarım. Onun dışında tüm hayvanlar yukarıda. Bambi de dahil. Tasmadan takip ediyorum. O yüzden bir sıkıntı yok. Artık Aynur'dan da bakıyorum.
Yani çok acil bir beklentim yok ama hala 3-4 gün diye verebilirim. Sadece Aynur'u o gün anlayabiliyoruz zaten. Doğum yapacak hayvanı o gün söyleyebilirim. Yani öngörü olarak tabii ki. Tahmin edersiniz ki videonun sonuna geldik. Yani bizi genellikle böyle görünce videonun sonuna geldiğimiz galiba anlaşılıyor artık.
Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın efendim.
Şu an şöyle oldu. Video enerjik falan. Sen şu an böyle şey gibi.
Videoyu ciddi bitirmek istedim.
Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.